Anneme işlemeli bir kazak aldım Davut. Bakalım beğenecek mi?
Beğenir Ulviye, ne varmış beğenmeyecek. Paraladın sen de kendine ha yılbaşı diye.
Kalksana baba, sen daha giyinmedin mi?
Al! Babalara öyle kalk otur diye emir verilmez. Dumkov, patlatırım ben seni. Tövbe! Bu ne kılık böyle? Panayır soytarıları gibi.
Beğenmedin mi? Annem Almanya'dan aldı bana, ne tatlı.
Bunu da benzettin Alman çocuklarına Ulviye.
Söyleme öyle Davut. Çocuk özenmiş giyinmiş. Ne var bunda? Allah Allah!
Almanlık olsun diye değil baba. Anneannemi karşılamak için giydim.
Uçak gece yarısı iniyor Dumkov. Bütün gün böyle mi gezeceksin ortalıkta?
Ben de söyledim ama enişte çok istedi.
Dumkov yok Davut. Karışma çocuğa. Hem ne güzel yakışmış.
Patates çuvalına dönmüş.
Kıskanıyor anne. Kıskançlığından öyle konuşuyor.
Tövbe. Alacağım şimdi ayağımın altına bak ha.
Anne baksana şu kocana. Ben gidiyorum.
Nereye yavrum?
Cenap amcalara. Geçmiş olsun ha.
Al. Bir yere gidemezsin bu kılıkta.
Ayıp yavrum. Rahatsız etme insanları.
Olmazlar. Ayten teyzem de gelmiştir belki, pembe pembe ne tatlı. Çıplak geziyor evde.
Ha? Ne dedin? Ne dedi bu Ayşe?
Tövbe yok bir şey enişte.
Kaç para istiyorlar bunu amca?
Ne bileyim evladım. Araba komisyoncusu muyum? Allah Allah. Sen mi alacaksın yoksa?
Fiyatta anlaşırsak alırım amca. Arabasız olmuyor.
Dursun, kolay gelsin.
Eyvallah.
Doğalgazın basıncı düşmüş, duydun mu?
Yo.
Heh, tünedi yine oraya baykuş.
Saat 5'te elektrik kesintisi varmış. 5'te. Duydun mu? 5'te dedim.
Ne diyor bu ya?
Enerji sıkıntısı var diyorum, enerji. Stoklar tükendi. Anladın mı? Takviye lazım.
Anlamadım vallahi.
Boşuna nefesini tüketme baykuş. İşini bırakıp sana bira mı alacak? Sen işine bak evladım.
Kas kafalı. Git, gözüm görmesin seni. Yazarım belediyeye bir dilekçe, sürdürürüm seni buralarda.
Ah, kız hoca ne haber?
Efendim maşallah. Gezmeye mi böyle?
Yok kız, alışverişe gidiyoruz.
Ne kadar güzel efendim, ne kadar güzel. Sefayla efendim. Bütün gün dinliyoruz kasetinizi. O ne ses, o ne güzellik. Kayınvalidemin de çok hoşuna gitti, yerinde duramıyor. Zil takıp oynayacak neredeyse.
Biz de öyle vallahi. Yerimizde duramıyoruz. Ay çok güzel şarkı.
Senin sayende kız hoca. Helal olsun vallahi, beynine sağlık.
Aman efendim, iltifat ediyorsunuz. Sizin gibi bir sanatçıya hizmet benim için büyük bir şeref.
Şengül Hanım, yılbaşında ne yapıyorsunuz?
Daha belli değil kız, niye sordun?
Eyvah, hadi gidelim Şengül.
Hadi canım. Kız hoca, dua et bize. Vallahi her trafiğe çıkışım ayrı bir macera. <laughs>
Aman efendim aman. Dikkatli sürün lütfen. Allah korusun. Yolunuz açık olsun.
Aman şekerim yavaş sür. Acelemiz yok.
Katilin esiri Sabri Bey'e öpücük attı Sevim. Aa! Sabri Bey de ona öpücük attı Sevim. Koş!
Bakıyorum aleni öpücükler atıyorsunuz o pis kadına efendim. Azdınız herhalde.
Ne öpücüğü efendim? Saçmalamayın. Karşılık verdim şöyle hafifçe.
Gebersin inşallah. O arabayla boğazın karanlık sularına gömülsün inşallah.
Neler söylüyorsunuz efendim? Aa, ağzınızdan yel alsın.
Utanın kendinizden efendim. Eridiniz. Geçtiniz kendinizden. Sizin gibi güzel bir sanatçıya hizmet etmek zevktir. Ha, bir de ilanı aşk etseydiniz o pis kadına.
Ne var bunda efendim? Bakın anneniz de keyifle dinliyor. Gurur duymanız lazım kocanızla.
Gurur mu duyacakmışım? Parçalarım ben o kaset işini. O kadını da parçalarım, sizi de.
Ellerin kırılsın inşallah. Dinliyordum ne güzel.
Siz görmediniz ama anneciğim neler oldu dışarıda. O pis kadına öpücükler yolladı. Ah!
Üstüme iyilik sağlık. Azdın mı sen oğlum?
Fesubhanallah, ne azması efendim?
Duydun mu Rüknettin? Damadın azdı bugün. Önüne gelene saldırıyor.
Şahitsiniz değil mi muhterem? Neler çektiğimi görüyorsunuz. Of of, ben de delireceğim vallahi.
Bu Şengül Hanım'a şöyle böyle diyoruz ama Gül. Bak ne eli açık kadınmış.
Öyleymiş valla. Allah razı olsun.
Yılbaşı da bayram da bize geldi Gül.
Ay olmaz ki bunlar bana Cafer, çok kilo aldım.
Ne? Olsun Gül. Giydiğini giy, giymediğini koy bir kenara. Kızlara saklarsın. Vatandaşa cart curt yok. Cafer, çal koçum komşunun kapısını.
Çıkar şunları be, Türkan abla gelecek şimdi.
Elin kolun rahat dursun ablacığım.
Üf, senin elin kolun rahat dursun.
Kolay gelsin. Kıyafet balosu mu var?
Anam.
Var mı arayan soran Gül?
Biz de şimdi geldik Türkan abla.
Temizlik yaptık da efendim. Merdivenleri falan sildik.
Aradılarsa mahcup olduk. Aşk olsun Gül. Sen de bir karar ver artık. Apartmanda mı çalışıyorsun, burada mı?
Dedim ama sana Cafer. Ben şimdi ne cevap vereceğim Türkan ablaya?
Özür dileriz efendim. Bir daha olmaz.
Olmasın. Al şunları da görmeyeyim bir daha.
Hadi hadi.
Cenap beyler nasıl? Toparlanmışlar mı biraz?
Bu sabah daha iyi gördüm efendim. Bayan arkadaşları da geldi. Bakıyor onlara. İyi günler.
İyi günler.
Bakıver şuna ibrikçi.
Ne dedin anlamadım Cenap abi.
Bakıver diyorum, kaç derece?
Ha.
Seni hiç affetmiyorum ibrikçi. Ne maceraydı. İliklerimize kadar ıslandık.
Ya iyi ki zatürre olmadık abi. 36,7 normal.
Değil ibrikçi. Hiçbir şey normal değil. Mahvettin beni. Kendimi çok kötü hissediyorum yani.
Bitki çayı yaptım size.
Eline sağlık canım.
Afiyet olsun.
Ah Aytencim, sen de olmasan ne yapardın?
Çok yaşa.
Sen de gör canımın içi.
Şart mı abi şu arabayı satmamız?
Sen o külüstüre araba mı diyorsun? Yağmurda damı bile akıyor.
Satmayın bence. Yenisini almak kolay değil. İyi kötü ayağınızı yerden kesiyor.
Öyle be abi, gel satmayalım şunu. Gene dünyanın parasını vereceğiz taksilere.
Şimdi de çekicilere, tamircilere dünyanın parasını veriyoruz ibrikçi. Bu şehirden de soğudum ben. Sana gelmiştim umutlarla İstanbul ama sen bana ne verdin? Düş kırıklığı sadece. İçim buruk gidiyorum. Elveda İstanbul.
Sahiden gidecek mi?
Yok canım. Geçici bir küskünlük. Gripin etkisi. Yakında hiçbir şey kalmaz.
Ah.
Ben açarım.
Her kapı zilli böyle bir felaket habercisi gibi geliyor bana ibrikçi.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Aa, sen de mi buradaydın Ayten teyzeciğim? Ne tatlı.
Gördün mü ibrikçi? Ön sezilerim beni asla yanıltmaz.
Bu ne güzel kıyafet böyle.
Geçmiş olsun demeye geldim. Çok kalmam.
Hoş geldin Halis.
Biraz meyve getirdim size. Babam almış yılbaşı için. Yersiniz öyle yumuşak yumuşak.
Sağ ol.
Çok incesin delikanlı. Otur bakalım, anlat biraz. Ama uzatma sakın, kulağını çekerim.
Çok kalmayacağım Cenap amcacığım. Rahatınıza bakın. Resim falan yapacaksanız. Poz mu veriyorsun Ayten teyzeciğim?
Hayır canım. Daha çok hasta bakıcılık yapıyorum.
Benim de boğazım ağrıyor.
Niye böyle giyindin küçük yaramaz? Almanya'ya mı yolculuk?
Yok Cenap amcacığım. Bir yere gitmiyorum.
Yazık. Ben de bayağı ümitlenmiştim.
Almanya'dan anneannem geliyor bu akşam. Onun için giyindim. Çok heyecanlıyım. Yesenize muzlarınızı öyle yumuşak yumuşak.
Yeriz Halis'ciğim, şimdi çay içiyoruz bak.
Elbisen çok yakışmış sana Halis.
Sen de çok tatlısın. Ben açarım. Siz için çaylarınızı.
Yine felaketler peş peşe geliyor ibrikçi.
Aa, Cemil amca.
Demedim mi?
Dedin abi.
Hoş geldin Cemil amca. Niye geldin?
Sana ne? Müsait misiniz?
Değiliz canım içi ama bunun seni durduracağını hiç sanmıyorum.
Aa, çöpçü de gelmiş.
Gel gel, dikilme orada.
Rahatsız etmiyorum ya.
Etmiyorsun canım içi. Sadece biraz şaşırdık. Yani bu gerçek bir sürpriz değil mi İbrikçi?
Öyle abi. Herkesi bekliyorduk da.
Size müşteri buldum.
Müşteri mi Celilciğim?
Sizin o külüstür arabayı almak istiyor.
Külüstür falan değil o araba Cemil Bey.
Neyse işte canım. Bitirin pazarlığı, hep beraber içeriz.
Var mı sende o kadar para?
Kaç para istiyorsunuz?
Ama biz vazgeçmedik mi satmaktan Cenap abi?
Hayır, vazgeçmedik İbrikçi. 1 milyar 200 milyon ver, hemen al canımın içi, peşin.
1-200 mü? Çok.
Çok. Bence de. Bence de çok. Etmez o kadar. Anlaşın.
Anlasınlar değil mi Ayten teyzeciğim? Öyle yumuşak yumuşak.
Senin ehliyetin var mı delikanlı?
Ehliyet kolay amca, alırız.
Aa.
Efendim?
Ehliyet kolay dedim amca. Parada anlaşalım da.
Oh. Yani İbrikçi yanlış mı duyuyorum yoksa gerçekten bu kazık kadar adam bana amca mı diyor?
Amca diyor Cenap abi, yanlış duymadın.
Kimin cebi çalıyor?
Seninki galiba Ayten teyzeciğim, ne tatlı.
Alo. Alo. Kadir sen misin? Kadir. Yok Kadir. Daha arabaya bakmadık. Amcalarla pazarlık ediyoruz. Tamam.
İbrikçi gene ateşim çıktı galiba benim.
Yok ya. Tamam. Peki dedik ya Kadir.
Gidip bir bakayım diyorum abi. Çok Alman pilavı.
Git bak bakalım penguen. Piyasa biraz kıpırdadı yılbaşı öncesi. Yarın gece de ben çıkarım işe.
Boş oturmaktan iyidir abi.
Öyle valla. Akmasa damlıyor.
Hadi eyvallah.
Hadi hayırlı işler.
Cafer, Cemil'i gördün mü?
Anam, kaçtı mı yine? Görmedim vallahi yenge.
Nereye gitti yine bu Allah'ın cezası?
Ah, sen şairlere bak, şairlere. Orada yoksa muvaffak hocalardadır.
Sen ona bira mı aldın yine?
Yok vallahi ne birası. İstedi ama almadım.
He, ben de inandım. Bana bak, inersem aşağı vallahi o şişeleri ikinizin kafasında patlatırım.
Anam, benim ölümüm de bu kadının elinden olacak.
Hurda, bakır, demir, eskici.
Hah, geldi yengeç.
Merhaba.
Merhaba.
Satılık mı? Kimin bu araba aslanım?
Bizim şairlerin. Niye sordun?
Kabahat mi aslanım, sorduk. Alacağız belki.
O sana çok gelir.
Ana gebermiş bu be. Ağı gitmiş vahı kalmış be. Kaç para istiyorlar buna?
1 milyardan fazla. Bir 200 mine. Yaramaz sana.
Bir 200 mü? Bu döküntüye. Kafayı mı yemiş bunlar?
Lastikler kabak. 4 lastik nereden baksan 300-400 milyon.
Tekmeleyip durma şunu be aslanım.
Çok masrafı var bunun. Kaportası, boyası. Oo! Motoru da bitmiştir bunun ya.
Ya git işine. Yamultun arabayı vura vura. Manyak mısın nesin ha? Hüt.
Bakıyoruz aslanım. Bakmadan mı alacağız? Heyecanlanma hemen. Çürümüş çürümüş. Bana bak. Bu dökülüyor dökülüyor. Bak görüyor musun pası? Ekmek gibi ufalanıyor ha.
Ya bırak şunu, hasta etme insanı. Almayacaksın nasıl olsa.
Almasına belki alırım da hurda demir fiyatına.
Eskici. Gel evladım.
Geldim teyze, buyur emret.
Al bunları çocuğum. Depremzedelere verirsin.
Depremzedelere mi dedin teyze?
Evet evladım.
Durun efendim, ne yapıyorsunuz? Allah Allah! Eski değil onlar. Bakın mis gibi yıkanmış, ütülenmiş. Giyiyoruz hepsini.
Anam.
Hadi sen de işine. Fırsat düşkünü. Görmesem alıp götürecektin değil mi?
Yok efendim, ne münasebet. Kapkaççı mıyız biz öyle? Depremzedelere sevabına sevabına.
Hadi hadi.
Yapmayın böyle şeyler efendim ha. Başımızı belaya sokacaksınız.
Şu damadına bir şey söyle Rüknettin. Depremzedelerin malına göz dikti.
Kimsenin malı değil onlar efendim. Bizim, bizim.
Ne oluyor efendim? Niye bağırıyorsunuz yine anneme?
Dolabı boşaltmış efendim. Yakalamasam az daha hepsini eskiciye verecekti bunların.
Aa. Aa.
Siz ne yapıyorsunuz bir saattir mutfakta?
Soğan çorbası efendim.
Hiç sevmem.
Zaten size yapmıyorum efendim, Cenap Beylere.
Ne? Cenap Beylere mi?
Evet efendim, ne olmuş? Hasta zavallı kaç gündür, iyi gelir sıcak sıcak. Ellerimle içireceğim.
Ayla Hanım, tepeme attırmayın benim. Vallahi evi başınıza yıkarım. O kıllı yalı kazığına çorba içireceksiniz ha? Hem de kendi ellerinizle.
Evet efendim, içireceğim. Siz de o pis kadına öpücükler atıyorsunuz utanmadan gözümün önünde.
Vur kızım vur. Tepelemek lazım böyle hainleri.
Fesubhanallah. Fıs! Dolaşma sen de ayak altında pis musibet.
Elleri kırılasıca.
Fiş kesmiyor musunuz hiç?
Kesmeyin dedin ya Halil Bey.
Vur deyince öldürmeyin iblis. Beşini kesmezseniz ikisini kesin. Başımı derde mi sokacaksınız benim? Maliye zırt pırt baskın yapıyormuş her yere.
Huhu, ben geldim Halil Bey.
Hoş geldin sultanım. Ben de hazırım.
Şuraya bak, nasıl gevşedi kadını görünce.
Fena kaptırmış şunları yine.
Bizim biraz işimiz var.
Biliyoruz biliyoruz, kuyumcuda.
Akşama bekliyorum.
Akşama mı?
Söylemedin mi bunları Halil Bey?
Aa, unuttum sultanım. Anneniz bu akşam mantı yapacak, bekliyoruz.
Bizim annemiz rahmetli baba.
Kaşın gözün oynamasın, kırarım boynuzunu.
Söyleme sen de şöyle Halil Bey, bozuluyorlar işte. Mantıyı kendi elimle açacağım ha. Öyle benim yaptığım hazır mantılara benzemez.
<laughs> Hadi bakalım, dükkanı vakitlice kapatıp gelin.
Hadi yine iyisiniz. Ev mantısı.
Dalga mı geçiyorsun Yusuf abi? Kim gider o kadının evine?
Sultan Hanım kuyumcuda malı götürdü.
Hem ne biçim. Babam yine dizecek bilezikleri koluna.
Helal olsun vallahi, yaptırıyor her istediğini.
Şu şapkayı ver de resim çektirelim tertip.
Beğendin mi Dilek, yakışmış mı bana?
Çok yakışmış. Almanlara benzemişsin.
Sen de zaten Alman kızları gibisin, ne tatlı, pembe pembe. Tertip sen ne diyorsun?
Hiç beğenmedim.
Sen zaten ne anlarsın kıskanç hadi. Telefon edeceğim şimdi anneanneme, sana hediye falan getirmesin. Gör bakalım.
Onun hediyesine kalmadık. Ben de Hollanda'ya gidiyorum yakında.
Hollanda'ya mı? Git vallahi ne güzel. Annem olmasa ben de giderim.
Olur.
Ben ne yapacağım burada peki?
Ne yaparsan yap, bana ne?
Yalancı hadi. Nasıl gidiyorsun? Gidemezsin.
Bak nasıl gideceğim. Hüseyin abi ayarladı her şeyi.
Pasaportum bile yok.
Pasaporta lüzum yokmuş. Tırla götürüyorlar.
Kaçak mı tertip?
Kaçak kasada.
Gidemezsin. Bana ne? Adi. Söylemezsen boğulma.
Dur Halis, ortada yok bir şey daha. Konuşuyoruz.
Konuşmayın, bana ne? Bir yere gidemez.
Hoş geldin Davut Usta.
Hoş bulduk kızım. Ne oldu Dumkov? Niye sarkıttın dudağını gene öyle?
Baba baksana şu tertibime ne diyor?
Ne diyorsun yeğenim, hayrola?
Yok bir şey amca.
Var baba. Söylese ona da adi. Hollanda'ya gidecekmiş.
Halt! Ne Hollanda'sı? 6 kere 8. Kime sordun da gidiyorsun Hollanda'ya hayırsız? Patlatırım ben seni. Vatanını bırakıp gider mi şerefli Türk çocuğu? Hollanda'nın esiri mi olacaksın?
Zaten burada da esir gibiyim amca.
Halt! O nasıl laf öyle, patlatırım ben seni.
Patlat amca. Gideceğim.
Patlat baba, gitmesin.
Gideceğim amca. Dayanamıyorum artık.
Ha? Dayanamıyor musun?
Dayanamıyorum amca. Bak kaç yaşıma geldim. Sap gibi ortadayım. Karım yok, evim yok. Hiçbir şeyim yok. Ne olacak benim bu halim?
Vay yavrum vah. Ne desen haklısın.
Ağlama ağlama. Bizi de ağlattın be tertip.
Baba, sen de mi ağlıyorsun yoksa?
Al. Kim ağlıyor? Erkek adam ağlar mı Dumkov?
İnsan yaşlandıkça yıllar daha kısa gelmeye başlıyor abi. Göz açıp kapayana kadar geçti 3 yıl.
Öyle be oğlum. El kadar bebekti. Hastanede kucağıma almaya kıyamadım vallahi.
Kerata büyüdü de bıcır bıcır konuşuyor bile.
Oo, hem ne konuşmak. Babaannesinin laflarını annesine, annesininkileri babaannesine yetiştiriyor. Bozguncu.
Dedikoduya da başladı desene.
<laughs> Başladı, başladı. Torun sevgisi bambaşka be Şükrü. Söylerlerdi de inanmazdım vallahi. Ha, seninkilerin yok mu hala niyeti?
Vallahi ne biz soruyoruz ne de onlar bir şey söylüyor. Ben halimden memnunum abi, bırak. Durup dururken bir de dede olmayalım şimdi.
Sen de fazla taktın kafayı bu yaşlanma işine ha.
Öyle abi. Yaşlanıyoruz. 1000 yıl devirdik baksana.
Geldi Ergun. Evet.
Efendim beni emretmişsiniz.
Gel Ergun gel. Kapat kapıyı.
Başla. Buyurun.
Durum nasıl?
Durum efendim?
Hı hı.
Kasa durumunu soruyor Ergun.
Vallahi pek parlak değil efendim. Biliyorsunuz Cem Bey'le Ali Bey'e verdim biraz. Su Hanım'ın da yaş günüymüş. Tebrik ederiz efendim.
Teşekkür ederiz. Çocuklar da bekliyordu tabii bir şeyler. Yılbaşı, arkasından bayram.
Bekliyorlar vallahi efendim. Öyle dikler gözlerini böyle bana bakıyorlar. Anlatamıyorum ki. Ya arkadaşlar, dar boğazdan geçiyoruz. Biraz anlayışlı olalım. Söylüyoruz ama dinleyen kim efendim?
Onlar da haklı Ergun. Ne yapsınlar? Paraya ihtiyacı olmayan var mı?
Öyle ama efendim. Bunlar da her şeyden şikayetçi. Ayıp. Ne şirketler var biz biliyoruz. Maaşlarını bile ödeyemiyorlar.
Biz de birer maaş ikramiye verebiliyoruz Ergun.
Birer maaş mı efendim?
Evet, hepinize birer maaş.
Bugün dağıtalım Ergun. Alışveriş falan yapar çocuklar. Bülent'i yollayıver bankaya da para çeksin.
Derhal efendim.
Bu yıl ancak bu kadarını verebiliyoruz. Kusura bakmasınlar artık.
Estağfurullah efendim. Ne kusuru bu zamanda. Bundan iyisi can sağlığı. Keşke bütün patronlar sizin kadar düşünceli olsa. Neler duyuyoruz. Bırakın ikramiyeyi 2 ay, 3 ay maaşları ödemeyen şirketler var. Herkes sizin gibi olsa. Nerede? Arkadaşlara hep söylüyorum. Vallahi biz talihli insanlarız efendim.
Biz de şanslıyız Ergun, biz de. Al.
Sağ olun efendim. Ben şimdi şey yaparım banka kapamadan, merak etmeyin.
Demet, Ergun Bey çıkmadı mı daha toplantıdan?
Çıkamadı. Neler anlatıyorsa artık patronlara.
İkramiye herhalde, başka ne olabilir ki?
Tamam da bakalım bu şartlarda bir şey alabilecek miyiz?
Hakkımızda hayırlısı bacım, affedersin.
Ne oldu Ergun Bey?
Ne olacak Kanarya? Hep aynı şey. Bin dereden su getiriyorlar. Bir yığın bahane. Veliaht Beyler paraları çarpla götürürken iyi. Su Hanım'a doğum günü partileri, bize gelince para yok.
Ne kelime müdürüm affedersin, yoksa yok.
İkramiye vermeyecekler mi yani?
Birer maaş zor koparabildim kızım.
Hiç yoktan iyidir Ergun Bey.
Onu da nasıl aldım bana sorun. Göbeğim çatladı vallahi. Ağızlarından girip burunlarından çıktım. Hepsinin çok ihtiyacı var dedim. Yatın kalkın bana dua edin. Kök söktürüyorlar insana. İstemezsen 5 kuruş vermez bunlar. Patron milleti değil mi? Al birini vur.
Lafını bil müdürüm affedersin. Adamı günaha sokma.
Git başından Abbas. Zaten asam bozuk. Bir de seninle uğraşmayayım şimdi.
Var da mı vermiyorlar affedersin?
Bir dakika Abbas efendi, banka kapanacak.
Anlamaz ki dangalak. Al şu çeki Kanarya. Bozdur hemen getir de dağıtalım. Hadi fırla banka kapanmadan. Hadi.
Prens. Al oğlum. Prens. Fındık yesin oğlum. Aganigi naganigi. Beğenmedin mi? Sen bilirsin vallahi. İhtiyacın yok anlaşılan. <laughs> Amcan yesin. Ha?
Kolay gelsin birader. Hayrola ağzın oynuyor. Oruç yok mu bugün oruç?
Var canım abicim, ne demek olmaz mı? Şuraya bir köprü yaptırdım da ara sıra oynuyor canım abicim. Hoş geldin canım abicim, buyur otur.
Bir haller var sende bugünlerde birader.
Ne gibi canım abicim?
Sen söyle birader.
Yok bir şey canım abicim, çok şükür. Tak.
Var birader var. Vatandaşın gözünden kaçmaz.
Aslında biraz var tabii canım abicim. Aslı'ya kafam bozuldu.
Ne olmuş Aslı'ya?
Aşık olmuş canım abicim. Bulmuş çalıştığı yerden açlıktan nefesi kokan bir memur.
Olur birader olur. Gönül ferman dinlemez. Paradan başka şeyler de var hayatta. Ha. Sen Trabzon'u anlat bakalım biraz vatandaşa.
Trabzon mu canım abicim? Hangi Trabzon?
Trabzon birader. Var ya bir ilimiz Doğu Karadeniz'de, deniz kenarında.
Ha, o Trabzon. Ne olmuş o Trabzon'a canım abicim?
Trabzon'da bir şey yok birader. Aynen yerinde. Az önce cepten konuştu bir vatandaş. Oralarda hiç seni gören olmamış. Ne iş?
Allah Allah. Görmemişler mi canım abicim?
Kaşın gözün oynamasın birader. Görmemişler. Görünmez adam mı oldun? Vatandaş açıklama bekliyor birader. Trabzon'a gittin mi, gitmedin mi?
Şöyle söyleyeyim canım abicim.
Şöyle böyle yok birader. Evet, açık net. Gittiysen niye seni görmediler? Gitmediysen niye bana gittim dedin?
Ben gittim mi dedim canım abicim?
Ya ne dedim birader?
Tamam, gittim dedim canım abicim. İnkar etmiyorum ama gitmiş kadar oldum demek istedim. Gitmeden işi bitirdim canım abicim, tak. Geldi mi karalahanalar, gelmedi mi?
Geldi birader. İşi bitirdin eyvallah. Ona bir diyeceğimiz yok. Vatandaşla dürüst konuş, şeffaf.
Şeffaf. Tamamen şeffaf canım abicim, buyur.
Kaç para dedik biz onlara?
Karalahanalara mı canım abicim?
Karalahanalara birader.
Kilosuna mı canım abicim?
Kıvırtma birader. Söyle ya da duanı et. Gidiyorsun. Hesap ver vatandaşa.
Bak canım abicim.
Yavuz amca selam.
Selam kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Omzunda kepek var birader.
Çıkalım mı baba? Geç kalmadım ya.
Yok kızım yok. Tam zamanında geldin tak. Biz de hesabı yeni bitirmiştik Yavuz amcanla. <laughs>
Bitirdik birader. Bugünlük bu kadar.
Çarparım ha. Ne katili?
Seni Yavuz amca sandı baba.
Anam. Sahi benzedim mi yoksa?
Sensin aptal baba, bak ne diyor.
Şşt, güzel konuş. Çarparım ha. Ders çalışıyorsunuz diye kıskanıyor sizi. Aferin kızım, devam edin.
Dedemlere ne zaman gideceğiz baba?
Birazdan kızım, annenizin işi bitsin de. Heh, babaları ne güzel giydirmiş ikisini de.
İyi akşamlar, geçmiş olsun.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Geçmiş olsun, buyurun.
Sağ olun.
Hadi Gül, bitmiyor mu daha? Geç kaldık.
İçeride iki hasta daha var, bırakıp gidemem ya.
Söyle Gül Türkan Hanım'a. Yemeğe bekliyorlar de.
Söyleyemem Cafer. Zaten sabah rezil olduk kadına.
Bak çocuklar aç. Mantılar da şişmişti şimdi böyle. Ayıp olacak babana.
Aman beklesinler. Meraklı değilim o kadının evine gitmeye zaten. Bileziklerini burnuma tutacak böyle nispet yapar gibi şimdi.